Animeler yıllar içinde öyle popülerleşti ki artık bir tür haline geldi. 2015'ten önce anime ne, anime izlenir mi derken 2015'ten sonra anime izlemeyenler dışlanmaya başladı. Ben de her ne kadar animeciye taraftarı olmayı istesem de bir türlü ısınamadım bunlara. Çocukken televizyonda izlediğim animeleri daha animenin ne olduğunu bilmediğim halde sevsem de şu an açıp bir anime izlemeyi denesem neye bakarsam bakayım 3-4 bölüm sonra bayıyordu beni. Belki de bu tür gerçekten de benlik değil, sorun bende derken Devil May Cry animesi çıktı ve bitirdim lan. Sevdim de. Aynı zamanda aydınlanma yaşadım. Sorunun ne olduğunu çözdüm çünkü. Anime nedir? Teknik olarak animelere mangaların animasyonlaştırılmış hali diyebiliriz. Mangadaki sayfaları alıp biraz eklemeler ve değişiklikler ile bunu izleme platformlarına sunulmasına anime deniyor. Yani Google'da böyle yazıyor. Bu tarz başlarda Japonya'da ünlüyken zaman içerisinde Batı pazarına, en sonunda da Türkiye'ye de yayıldı. Ve anime de tıpkı animasyon ve live action gibi bir tür haline geldi. Peki benim animelerle alıp veremediğim ne? Çok istesem de bir türlü sevemememin sebebi ne? Çünkü Japonca sevmiyorum. Çok boş oldu ama durun önce bir açıklayayım. Devil May Cry animesi Türkçe dublajıyla izledikten sonra anladım ki benim sorunum dilde. Ben ırkçı biri değilim. Hiç de sevmem. Ki siyahilerle de iyi anlaşırım. Ama bu Japonca harbi çok baş ağrıtıyor ya. Vallahi oğlum yarım saat anime izliyorum, ciddi söylüyorum, başıma ağrı giriyor. Oğlum Japonlar niye bu kadar agresif? Mutlu oluyor yüksek ses, üzgün oluyor yüksek ses, korkuyor yüksek ses, agresif olduğunda bir de abo daha fena. Adamlar konuşurken yaşıyor harbiden. Ne olursa hem de. Ama bu onların genetiğinde var. Sadece Japonya'ya özel bir şey de değil bu arada. Bu yüksek ses tonuyla konuşma olayı Çin'de de var, Kore'de de. Dilleri böyle yani, bir şey diyemem. Adamlar yaşıyor konuşurken. Ne olursa. Bu yüzden hangi yapıma bakarsam bakayım, live action dizi de olsa, oyun da olsa ben Japonca seslendirme sevmiyorum. Ghost of Tsushima'yı bile İngilizce tercih eden bir insanım ben. Bu yüzden Devil May Cry'ı Türkçe izleyince anladım sorun benim dil zevkimde. Benim anime ile alakalı tek geçmişim çocukken Victory Kick-Off'muş, Tenkai Şövalyeleriymiş, Beyblade'miş, bunları saymıyorum. Anime olduğunu bile bilmiyorum çünkü. Benim animede tek geçmişim 2 bölüm Demon Slayer, yarım bölümde Attack on Titan. <laughs> Ne zaman animelere başlayayım desem hep abuk subuk bir şey yaşadım. 11-12 yaşlarında anime izleyen bir arkadaşımdan öneri istemiştim. Bana Demon Slayer'ı önerdi. Ben de gittim 2 bölüm izledim ve dedim ki ona, kanka bu çok duygusal, ben bunu şu an kaldıramam ama animelere artık saygım var, merak etme demiştim. <laughs> Bırakmıştım onu da. Çok pişmanım. Çocuktum, cahillik ettim. Ben de sevmiyorum bu olayı. Çünkü saçma bir şekilde bıraktım yani, dalga geçer gibi. Attack on Titan'da bir ay önce falan dedim hadi başlayayım. Millet çok seviyor, öneriyor. Açtım diziyi. Birinci bölümün böyle 5. 6. dakikası falan işim çıktı. Çıkmam gerekti. Sonra da bir daha tekrar heveslenip oturamadım. Gene olmadı yani. Sonra Devil May Cry animesi çıktı. Yeni nesil olduğundan mı yoksa Türkçe dublaj olduğundan mı bilmiyorum ama zevk aldım yani izlemekten. Ve şu an herhalde aklı başında izleyip bitirdiğim ilk ve tek anime olabilir. Ama şansıma yedim çünkü Devil May Cry animesi de bayağı bir eleştirildi. Aslında Halo'daki gibi bir olay var. Devil May Cry animesinin oyunla hiçbir alakası yok senaryo olarak. Oyunu oynamadığım için senaryosunu bilmiyorum ama bir iki yere bakınca anladım. Devil May Cry oyunundan bağımsız kendi hikayesini yapmış. Halo'daki gibi. Bu yüzden de oyunun fan kitlesi tarafından eleştirildi. Anime güzel mi? Güzel yani, ben sevdim. Sıktığı olsa da üst düzey olmasa da izlettirdi yani.
6. bölümde sanırım bir bölümü sadece siyah beyaz diyalog olmadan sadece geçmişi anlattılar. Duygusal güzel sahneler vardı. Benim gözümde başarılı ama aman aman değil, böyle çıtır çerezlik bir şey. Ama izlememin en büyük sebebi eminim ki Türkçe dublaj. Arkadaşlar dil zevki kişiseldir. Kimisi İngilizce sever, kimisi Japonca, kimisi de varsa Türkçe. Yani yabancı bir yapımı illa orijinal diliyle izleyeceksin diye bir şey yok. Ki bizim ülkenin de maşallah var, dublaj konusunda başarılı bir ülkeyiz. Rahmetli Ayhan Kahya mesela Transformers'ta Optimus'un neredeyse her ülkenin seslendirmesine bir kalınlaştırma ekliyorlar. Ama Türkçe'ye eklemiyorlar. Ses istedikleri tonda çünkü. Türkçe dublajından orijinalinden daha iyi olduğu yapımlar çok var. Oyunlarda da, film dizilerde de. Ne zaman anime izlemeye niyetlensem hep Türkçe dublaj aradım ama bulamadım. Şu an bir iki tanesine var belki ama o da fan yapımı. Güzel değil. İngilizce izlemeye niyetlensem de habire zorbaladılar. Japonca izle, Japonca izle. Japonca izlemezsen tadını alamazsın. Japonca olmazsa anlamazsın ama yok oğlum, olmuyor, olmuyor. Ben Japonca sevemiyorum ya. Vallahi abi başım ağrıyor. Harbiden içim bulanıyor. Bak ırkçılıktan falan da değil yani. Sevmiyorum abi işte. Adamlarla alıp veremediğim bir şey de yok. Dillerini de dinlerim ama yani 3-4 saat aralıksız değil. Bu yüzden bana kalırsa benim en büyük sorunum heveslenip başına her oturduğumda sürekli Japonca dilini seçmem. Yapım iyi de olsa kötü de olsa 3-4 bölümden sonra cidden başım ağrıyor. Konuşmam falan değişiyor oğlum, anlık hızlı konuşuyorum. Bir değişik hissediyorum kendimi. Dokunuyor herhalde. Alışmayı defalarca denedim ama yok abi, bu Japonca benlik değil. Cidden başım ağrıyor bir süre sonra. Bu yüzden bundan sonra anime izleyeceksem İngilizce seslendirmede izleyeceğim. Kusura bakmayın ama ben anime izleyebilirsem bir tek böyle izleyebilirim. Başka çare yok artık. Ya çünkü istiyorum oğlum ya. Vallahi istiyorum. Şu insanların anime sevdasından ben de istiyorum. O kadar ballandıra ballandıra anlatıyorlar ki. Birçok yapım var. Naruto, Death Note, Attack on Titan hiçbirini bilmiyorum bu arada. Bunlar gibi o kadar çok yapım var ki durmadan övülen. Ben de bunları denemek istiyorum ama yok, sıkıyor bir süre sonra. Yoruluyorum daha doğrusu izlemekten. İngilizce olunca düzelir umarım. O yüzden sevgili animeci arkadaşlar, size soruyorum, bu işin uzmanı sizsiniz. Ben de sizin gibi olmayı istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bu yüzden bana anime önerin. Ne olursa, duygusal da olur, aksiyonlu da olur, komik de olur, hiç fark etmez. Başarılı olan bunu izle kesin seversin diyeceğiniz yapımları söyleyin direkt. Bir de nerede izleyeceğim onu da söyleyin. Ya bunların hepsinin olduğu böyle resmi bir site falan yok sanırım yani. Netflix'te falan var da bir iki tane var. İzleyenler de genelde korsan izliyor sanırım. Yani tanıdık bir iki kişi var böyle anime izleyen. Onlar mesela böyle 20-30 lira bir yere üyeler ama fan yapımı. Netflix'in çakması lan bildiğin, aynı motoru kullanmışlar. Bu yüzden anime önerirseniz nerede izleyeceğimi de söyleyin lütfen. Şu an izleme sıramda 1 Demon Slayer, 2 Attack on Titan. Şu ikisini izleyeyim, onu da razıyım gerçi.